Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla birlikte çaylak treni oynuyoruz. Burada Adidas yeri var. Oo, çok güzel. Şimdi buradan hızımızı arttıralım.
Kanka bizi bekle.
Utku gel gel gel. Bak şimdi.
Kızlar neredesiniz?
Hızımız 100 olsun bence.
Neredesiniz?
Utku
Başlangıçta. Ben hızımı 100 yapacağım ve Noob'u da 4 yapacağım.
nublarım var.
Çünkü öyle çok iyi oluyor.
Öyle nasıl yapabiliyoruz ki?
Vıy. Boy da uzuyordu galiba.
Jump toggle. Evet, boyu da uzuyor bak.
Evet, boyu da uzuyor.
Aha.
Avatar toggle.
Oh my god. İlk önce ben normal yapacağım.
Allah bismillah boyu kasıyor.
Kafam büyüdü. Bismillah. Heh, tamam.
Biz Nobu nasıl yapıyorduk? Ben onun... Evet, Nobu buldum.
Hayır ya.
100 tane Nobum olsun.
Oo. Ha, oğlum çok güzel. Aa, kafam küçülmüş benim ya.
Lan abi, ne yapıyorsun orada kanka?
Bom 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 bom.
Ha, odaya mı girdin sen? Pardon.
Oha. Hızımızı da büyütelim.
Abi.
Bakın şimdi ne yapıyorum.
16 olmasın, 100 olsun yine.
Hızımız bayağı olsun.
<laughs>
Ben oyundan çıktım hatayla. Aa, ben çok fazla yapmışım hızı.
Ne?
Şimdi bana ne olacak?
Nasıl?
Heh, tamam.
Yeni gireceğim.
Çok hızlı olmak istemiyorum.
Lan oyun bug'a girdi.
Şimdi oyunu kasacağım.
Bu arada bir şey diyeyim mi? 9, hatta dur lan, bundan daha fazla yapacağım.
Şu düz alana girelim. Ha, şurası biraz düz işte.
Şöyle 10 milyon 900. Oha, arkamda kaç tane top var? Baksana arkamda.
Evet. Evet. Çok fazla noob'un olmuş arkanda.
Kankalar siz neredesiniz? Ben görmüyorum sizi.
Ben hızımı bayağı yapacağım. Noob'umu bayağı yapacağım. Oh my god.
Bakın bence herkes bakın bence herkes doğduğumuz yere gel.
Oh my god. Ne oluyor lan? Dur, daha fazla yapacağım noob'u.
Bana baksana, benim iskeletler
Bam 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 bam. Dur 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 dur. Bunu sileceğim. Bam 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 bam.
Arkadaşlar şu an beni görseniz çıldırırdınız çünkü falan yapıyorum. 100 bin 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 ya.
O ne oluyor lan? Oyun kastı, ne oluyor?
Oğlum oyun kasıyor lan.
Çok fazla yaptım. Çok fazla yaptım.
Sen benimkine bak Utku.
Evet.
Sen de öyle yapsana.
Hızım da bayağı fazlaydı.
Sen neredesin Utku? Ben de senin yanına geleyim.
Ben şu anda biraz düz alandayım. Hemen hızımı yükselteceğim. Ya en iyi hız 100 ya.
En iyi hız bence 1 milyon.
Yok ya.
Çok buradan 1 milyon istiyorum.
44 tane noob istiyorum. Vıy vıy vıy. Aa. Şöyle kalp yapabilir miyim acaba? Vıy vıy. Aa, kalp aldı.
Ben şimdi aşağıya
Ha. Evet, 444 tane yaptım. Niye önüme geçiyorsunuz? Lideriniz benim.
Ben senin önüne geçmem. Ben başka bir yerdeyim.
Ben noob'lara diyorum, size mi diyorum? Oy, noob sürüsü çok güzel. Daha fazla noob yapacağım.
Ya siz neredesiniz ya?
Bum.
200 tane noob var haritamda.
Benim bayağı okunuşunu bile bilmiyorum. Trilyonda mıyım lan ben? Daha fazla noob istiyorum. Bom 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 bom. Bu sefer bir sürü 9. Bence. Bakalım noob'larıma. Oo, çok değişik gözüküyor noob'lar. Şöyle gidince. Bom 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 bom. Daha fazla noob. Noob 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 Ve ne kadar yaptığımı bilmiyorum.
Sen neredesin ya?
Boş verin.
Ama bak, şu video bitirdikten sonra aynı yerde duruyoruz. Reset çekip aynı yerde.
Hı hı. Hemen.
Aa, Utku'yu buldum, Utku'yu buldum.
Adidas günü kutlu olsun. Aa, gördüm seni. Oyun dondu.
Hemen
Aa! Makinesinin içine gireceğim.
Abi benim iki tane korumam olsun ya. Çok iyi olur öyle. Daha iyi. Acaba şuradan alışveriş yapsam mı? Robux'um da var. Neyse. Sonra yaparım. Şimdi hiç noob, iki tane noob'um olsun. Ve hızımı bayağı çok yapacağım.
Neredesin o?
Gördüm kafanı, yanından geçtim.
Buldum.
Neredesin?
Oo.
Bir şey diyeceğim. Burada biri buga girmiş. Baksana.
Bana ne oldu?
Benim otelin geldi.
Derdi dermez bu dermende. Hizmetçilerim. Bunlara ne oldu be?
Ama benim arkadaşım Erhan katıldı oyuna. Arkadaşım geldi.
Ne yapayım?
Uçuyor mu gidiyor.
Oh my god.
Oh my god.
Çok fazla oldu be. Fazla oldu derken ben neredeyim? Neyse, bugün de video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.